Diyarbakır'ı yeniden keşfettiren uygulama Sosyal Diyarbakır'la tanışın. Diyarbakır'da güneşin tepede olduğu sıcak bir gün 5 yakın arkadaş oturuyorlar. Ama içlerinden biri canı sıkkın şekilde telefonunda oyalanırken bir anda Diyarbakır'ın yerel mobil uygulaması Sosyal Diyarbakır'dan bildirim geliyor. Tarkan Sezai Karakoç Kültür Merkezi'nde. Hemen arkadaşlarına söylüyor ve koşa koşa konsere gidiyorlar ve eğlencenin tadını çıkarıyorlar. Peki Diyarbakır'ı yeniden keşfetmenizi sağlayan bu uygulamada başka neler mi var? İlgi duyduğunuz alandaki işletmelerin fırsat ve kampanyalarından kolayca haberdar olabilir, fırsatlara ilişkin kare kod oluşturup indirimlerden yararlanabilir, işletmeleri değerlendirip yorumlayabilirsiniz. Diyarbakır'la ilgili bütün güncel haberleri takip ederek şehrinizdeki gündeme hakim olabilirsiniz. Ev, araba ve ikinci el eşyaların satışı ile alakalı ücretsiz ilan girebilir. Ayrıca özel ders, iş ilanı, hizmet ilanı gibi daha birçok ilan türünde duyuru yapabilirsiniz. Üstelik Sosyal Diyarbakır'ın kendi sosyal medya alanından biyonuzu oluşturabilir, fotoğraf ekleyebilir ve Diyarbakır'daki diğer kent sakinleriyle iletişime geçerek sosyalleşebilirsiniz. Tek yapmanız gereken App Store veya Google Play Store'dan Sosyal Diyarbakır uygulamasını ücretsiz indirip Diyarbakır'ın sosyodijital dünyasına katılmak.